E-ticarette bütçene uygun iş modeli seçmelisin. Çoğu insan enflasyondan ötürü, döviz kurundan ötürü e-ticarete başlamak, adım atmak istiyor. iki bin on yedi yılında e-ticarete ilk başladığımda kendi bütçeme uygun iş modeli seçmediğimden harika satışlar yapsam da ilk yıl sonunda kar edememiştim. Bütçenize göre dikkat etmeniz gereken üç tane önemli adım var. Birincisi, eğer bin iki bin doların altında sermayeniz varsa bir yetkinlik edinmek. Bu alanda kendinizi geliştirmeye çalışmak daha akıllıca ilk başta. Dropshipping ile Amazon hesabınızı riske atmanızı tavsiye etmiyorum. İkincisi, iki bin dolar veya biraz daha fazla sermayeniz varsa Amazon arbitrajla başlayıp tecrübe edip geleceğe yönelik yatırım yapma şansınız var. Üçüncüsü, eğer bundan daha fazla sermayeniz varsa hem privatelabel yapabilirsiniz ki Amazon'da ulaşabileceğiniz son noktadır. Hem de Amazon tecrübeniz sayesinde birçok iş fırsatları karşınıza çıkabilmektedir arkadaşlar. Amazon'la alakalı daha fazla ipucu için takipte kalmayı unutma.